Merhaba. Hayırlı günler. Nasılsınız? İyisinizdir. Ben vallahi bu aralar bilmiyorum. Hani derler ya, nazar değmedi de <laughs> dikkatsizlik. Bugün yaşadığım olay inanılmaz bir şeydi. Hayatımda belki o kadar acı bir şey çektim. Ne yedim? E, dün şey yapmıştım, patlıcan buğulaması. Onun içine biberler koymuştum dört tane. O biberleri de ilk defa yiyorum. Hiç o biberlerden e, kullanmamıştım. Doğradım falan filan işte. Onu bir, e, öğlen şöyle bir yemeğin içine koyayım dedim. Bir daha ağrı kesici hap almıştım bir tane. Herhalde ikisi karıştı biberle ağrı kesici. Ay yememle mideye inmesiyle bende bir ağrı. Müthiş bir ağrı. Ya bağırsam bağıramıyorsun. Nefesimi kesti resmen, böyle beynime kadar sıcak kaynar su. Ateş, ateş, ateş. Kımıldayamıyorum diyorum, ambulansa mı haber vereyim? Çocuğu ne yapayım? Kafamda Sare bir taraftan babaanne çorba soğudu diyor. Çorbasını doldurmuştum o arada. Ay Allah'ım, Allah'ım. Bir beş dakika hani derler ya, bir çizgi yaşadım ölümle kalım. Herhalde dedim gidiyorum. Ama çocuğu dedim herhalde biri alır. Kendi kendime plan yapıyorum ama.
Bizim haberimiz yok tabii bu olaydan.
Ay normale bir beş dakika sonra şöyle gitti o ağrı.
Ben şok yaşadım eve gelince.
Bir baktım ki suratım buz gibi ter olmuş. Vücutum, elbisem. Hani derler ya, ecel teri mi döktün? Böyle bir şeyi, yani ben yıllardır mide ağrısı çekerim. Sancısı çekerim. Yeri gelir. Ama böyle bir ağrıyı hiç görmedim. Allah'ım yaşatmasın bir daha.
Vallahi ben
Ne oturabiliyorsun ne kal. Böyleyim ya.
saat kaçta oldu?
Kendi yemeği yedik işte öğlenden sonra.
Bizi de arayamadın.
Hani onun çorbası soğurken ben dedim atıştırayım. Çatalla elimde tabak. İki dakikada. Hapı önce alayım dedim. Çok da aç değildim. Kızım bir dilim de ekmek getirsen.
Bize bize. Ben de.
Midemi şöyle yatıştırsın.
Benim de şap.
Bilmiyorum ya.
Hep hepimize göz değdi.
Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım. Belki yani yarın görüşemezdik. İnanıyorum, inanıyorum artık. Zaten inanıyorum. Ama an, an, an her şey. Sizinle dedim paylaşayım bunu. Allah'ım dikkat edin midenize. Daha o ben bir müddet herhalde bibere dokunmayacağım. Bugünkü korku bana yetti.
Vallahi sen o biberi dokun, ben çöpe atacağım. Yemin ettim.
Yok, dokunmayacağım. Yani
Ya kendi zararın, kendi hayat.
Emine aradı arkasından. Emine'yi tanırsınız. Oğlunun parmağı, ayak parmağı Deniz Güney'imin.
İltihap mı olmuş, kesebilirlermiş, bir şeyler bir şeyler dediler. Demin onu dinledim, yine arayacağım.
Dikkat etmiyor.
Çok sancısı varmış ayağında. Çocuk da yarın topa gidecekti maça. İyi yazdırıyorlardı belediyenin.
Belediye bedava. Burada öyle bir şey yok.
Orada e, Samsun'da her şey parasız. Faaliyetler, çocuk faaliyetleri, havuzu bilmem neyi sıfır ücret.
Bizim burada sıraya giriyorsun.
Burada belki vardır ama burada yetişmez, bulamazsın.
Ücretli.
Ücretli.
Tabii tabii.
Belediye de ücretli değil mi burada?
Dilek abla veriyor ya.
Ücretli değil mi?
Hı-hı.
Orada öyle değil işte. Ücretsiz orada. O yüzden Samsun'un o şeylerini çok seviyorum.
Biberleri çöpe atacağım. <laughs> Alt ekeceğim.
Yok ben bugünkü acı yaşadığımı bilirim.
Şimdi biz iş yerindeyiz. İş yerinden hani ben eve gelmem bir buçuk saat falan sürüyor. Bir de şimdi okullar açıldı. Bizim de haberimiz yok. Haberimiz olsa anca bir saate geliriz eve.
Yani yani.
En olmadı annemi arardım. Annemle babam eve gelirdi buraya. Babam evde ya zaten.
Ne? Ya aklıma şimdi ne oluyor, hasta olunca en yakın komşun insanın aklına geliyor. Gerçekten bunu daha iyi anlıyorum.
Hatırlıyor musun anne? Sa sa iki bin on dokuz senesinde. Sen hasta oldun, ben hasta oldum.
Hmm.
Ya Sare hasta oldu. İkimiz, hepimiz aynı gün. Sen fenalaşmışsın, benim haberim yok ama ben de odada yatıyorum. Ateşliyim.
Ee,
Sen kimseyi arayamıyorsun, sesin çıkmıyor.
ben hayal görmeye başlamıştım ya o günü. Hiç unutmuyorum, odaya girdim yattım, sen odanda. Emre işten gelip bakmasa bana ben havale geçiriyormuşum.
Benim ateşim otuz sekiz, senin ateşin otuz dokuz, Sare'nin ateşi otuz sekiz.
He. Gece attı beni çocuk hastaneye.
Seni götürdü Esra dedi, seni de götüreyim mi dedim. Sen annemi götür sonra beni götürürsün. Sonra hep birlikte zaten şeye gittik, hatırlıyor musun?
Özel hastaneye gittik, şey yaptırdık, tahlil yaptırdık. Yine o e, bazen bunlar normal <laughs> grip çıktılar.
Domuz gribi. Sen domuz gribi olmuş.
Ben domuz gribi olmuşum. <laughs> Hani derler ya domuz gibisin. <laughs> Tövbe tövbe.
Ama çok değişik bir şeydi ya.
Ben hayatımda ilk defa da öyle bir grip ateşlendim işte. Diyorum ya, her şeyin bir ilki var.
Bak şimdi nezle olduk. Şu burunlarımın buraları bir kaşınıyor bir kaşınıyor.
Yapar.
Hapşur hap. Dün daha çok hapşırıyordum. Bugün çok hapşırmadım Allah'tan. Ama otobüsteyken böyle bir gıcık tuttu Allah'tan. Böyle suda hani maskemi de açmak istemiyorum.
Nezle oldun kızım sen, nezle bence.
Orada araba bozulduğu gün
Rüzgar. Ha, Emre, Yunus Emre dedin nezle oldu.
onu iki hafif <laughs> hafif geçti.
O haplarınızı içtiniz mi? Güzel vitamininizi aldınız mı?
Aynen. Limonlu. Sabah hemen iş yerine gidiyorum.
Olay bitti.
Bol limonlu bir çorba içiyorum.
En iyisi evde ıhlamur. Sen güzel bakıyorsun.
Şimdi de limonumu koydum çaya.
İyi yaptın. Emre de anlattım, Emre'ye limonlu çayı kes diyor. Zannetti o da çocuk limondan oldu. Yok, o tanımadığım bir biber.
İşte bilmediği şeyi de bilmiyorsun.
O biberden hiç yemedim ben.
Yeme işte.
Şeylerin arasında vardı ya, elmaların arasında kızım.
Görmedim ki ben.
Yani.
Olsun sen yeme. Bir müddet yeme.
Yok bir müddet ben zaten yemem.
Senin canın, canın zaten istiyor tamam.
O bana yetti, o ders oldu.
Senin canın tabii ki de istiyor da.
Yani, o ders oldu.
Ben eve geldim şok geçirdim vallahi.
Ben bugün komşuluğu daha iyi anladım. Çünkü siz de dediğin gibi Kadıköy'desiniz yavrum. Allah korusun yani. Ben çocuğu kime teslim edeyim?
Yani annemi arardık yani en önemli.
Benim arama şansım yok. Ben çünkü böyleyim ha.
Kimseyi arayamazdım ki.
Böyleyim. Nefes alamıyorum artık.
Sare ne yapıyordu o anda?
Sare de etrafımda duyuyorum onu. Babaanne çorba çorba diyor, soğudu çorbam diyor.
Yavrum ya.
Ben tutmuşum, nefes alamıyorum. Ne yapacağımı da bilemedim.
Ağlarmış.
Ya acile gitsem de bir şey yapamaz. Yok. Hani midedeki yaraya bir tuz basarlar ya, böyle inletir biberle tuz azdırırsın.
Senin zaten yara.
Hı.
He bak. Mide yaranla ilgili hani Samsun'da tedavi görmüştün ya.
Hı hı.
O tedavi neydi merak edenler vardı.
Hı. Tedavi derken diyet. Bana diyet verdi direkt.
Yani diyet dediği şey, yağlı yemeyeceksin, kızartma yemeyeceksin, acı biber yemeyeceksin.
Yani kızartma, e, acı zaten hayatından komple çıkaracağım. Asitli her şeyi. Yoğurt da yemeyeceğim fazla.
Tam yoğurt da yapmış olabilir.
Ne?
Sen kaçırdın yoğurdu.
Yoğurt da yemeyeceksin. Ne dedi o? Domates. Kesinlikle dedi. O zaman çok e, yüksekti çünkü rahatsızlığım. Diyorum ya, bir köfteyi yiyemiyordum. Yesem de istem dışı geliyordu. Çok şey yasaktı bana o zaman. Asitli her şey.
Asitli zaten mideyi bitiriyor ki.
Ne? Asitli her şey yasaktı.
Bir sene benim de öyle başıma geldi.
Ben o şeyi, diyeti yapmasaydım zaten.
Bir sene daha kaç, yirmi üç yaşında falanım. Hep böyle çıkartıyorum yediklerimi. Hep çıkartıyorum.
İşte reflü herkeste var.
Midemi hortum salındı. Mide asiti. O kadar çok ki.
Hı, bazı olur.
Dedi ki asitli içecekler yasak. Ben o yüzden fazla içmiyorum. Öyle. Öyle iyidir yani.
Olacak. Yaşımız ilerledi. Yavaş yavaş su kay, koy vermeye başlıyor. Kullandığımız aletler bayağı oldu kullanalı. Kollar, ayaklar.
Ama dikkat edeceksin işte. Dikkat etmiyorsun.
Heh, diyorum ya, artık eskisi gibi yememem gerektiğini anladım biberi.
Doktor sana ne dedi? Kolesterolün var dedi. Belki o yüzden de olmuş olabilir anne, biliyor musun?
Yok midem ama tuttum. Midem yani. O mideyi böyle alıp çekesim geliyor. Yok, nefes alamıyorum. Nefes alamıyorum.
Dikkat et. Diyetine devam et.
Tıkandım. Allah'ım yaşatmasın kimseye o acıyı.
Bol bol şey ye yani, haşlama, sebze ye.
Oh oh.
Acı biberi boş ver. Acı biber zaten.
Şimdi Deniz'in ayağına takıldı kafam. İnşallah bir şey çıkmaz onun da. Ortopediye demişler götür, belki yararlar. Onun parmağında bir şey çıkmış ya, çocuğun sızlıyormuş.
Allah Allah, ne zaman çıkmış?
iki üç gündür ağrıyor ya o çocuğu, nazar mı diyor, çok atik bir çocuk.
Daha on bir yaşına giriyor ya.
Ne zaman çıktı?
Büyük de değil Deniz. Bugün on bir yaşına giriyor biliyor musun Deniz?
Yok ne, biliyorum biliyorum iyi ki doğmuş Deniz'im.
Deniz'im iyi ki doğdun bebeğim. Seni çok seviyorum, çok öpüyorum canım benim. Deniz Güney'im benim. Denizlerin dalgası.
Şey e, farkına varmamışlar mı?
Acıyormuş. Aslında babası götürmüş bugün şeye, hastaneye.
He.
Bir pansuman yapmış ama demiş ortopediye gidecek. Onun kararıyla yara da bilirler.
Ay futbola da gidiyor.
Hı? Yarın da belediyeye maça başlayacaktı çocuk. Bak bu kadar mı şanssızlık olur?
Abla şunu resimlerini az <laughs> paylaş.
Paylaşma yavrum, paylaşma. Çocuğa nazar değiyor.
Ben bile bazen Şahin'inkini paylaşmıyorum.
Ya ben öyle düşünüyorum, bilmiyorum.
Çünkü çok düşüyor sonra. Her yerden düşüyor.
He, çok düşüyor. Alımlı bir çocuk.
Sare de mesela.
Deniz Güney masmavi gözleri olan sarışın.
Evet.
<laughs> Deniz benim aşkım.
Aa, ablamla alakası yok. Kime benziyor?
Var, dedeye benziyor. Onun dedesi de aynı, benim babam da aynı. İşin garip tarafı iki dede de sarı.
Belki senin <laughs> babana benziyor.
E bilmiyorum artık hangisi. Olmaz mı? Bizde hep mavi gözlü sülale. Sen bakma benim kahveye kahveye baktığıma.
Benim annemler de.
Hatta ben Ela bakıyormuşum. <laughs>
Benim annemler de öyle. Yeşil, ela ama benim kahverengi.
Yani. Benim değişiyor.
Biz bu ayı hastalıkla geçiriyoruz. Allah'tan Sare olmadı.
Ama zaten diyordum ben ya. Sefer ayı bu ay. Hastalık ayı.
Sefer ayı bize uğradı.
He, hastalık ayı, dikkat edeceğiz, okuyacağız. Bunu hep söyledim girer girmez.
Hep okuduk hep ama
Buna da hamdolsun diyelim. Çünkü bu ay çürük ayı der bazıları. Bazıları sefer ayı der. Hastalık ayıdır.
bundan sonra sevim. Acı yemiyorsun.
Geçen biri bana dedi kaçına kadar oluyor, onu ben de bilmiyorum.
Sen ne ya? Ha?
Yani on gün mü oluyor?
Ya öyle sefer ayı mafer ayı hani takmıyoruz işte öyle.
Yok, takmıyorsun zaten bir şey de. Ama biliyorsun eskiler bize öyle derdi.
Şey her zaman okunacak şeyler onlar.
Heh, o okumak ayrı. Ama derlerdi bu ay der. Oh, benim kızımın sesi de çıkmıyor maşallah. Çizgi filmine daldı bugün.
Peynir istedi biliyor musun?
Sabah veriyorum, yemiyor peynir.
Sare işi bu.
Ne yiyeceğini ben de kafa. Oraya bak, gördün mü ekmeğini, şokolala ekmeğini?
Cumartesi onu yedi. Cumartesi kah- kahvaltı yapıyoruz.
Hı.
Yedi.
Peynir yedi. Şokolasını yeni yedi, fark ettin mi?
Anne, anne diyor ben bunu parmağımı sürüp sürüp yiyeyim mi dedim.
Sabahki şokola o.
Ekmekle ye dedim.
Hem de incecik e, dilim ekmeğini sürdüm. Tepsisine koyuyorum. Meyve suyunu koyuyorum.
Öyle sade işi bu.
Bir bakıyorum onu yiyor, bir bakıyorum bunu yiyor, bir bakıyorum hiçbir şey istemiyor. Bir çorba ver bana diyor.
Çocuklar öyle.
Heh, onu o çorba demesine de bayılıyorum. <laughs>
Şuba diyor diyor. Yükleniyor.
Düzeltti biraz biraz.
Büyüyor.
Ne diyelim ya?
Üç buçuk yaşına giriyor işte bir dahaki ay.
Üç buçuğa dönüyor değil mi? Allah nerede varsa uzun ömürler versin Allah'ım.
Gözümüzün önünde büyüyor.
Aşkım.
Merhaba.
Merhaba.
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun annem?
Onu içeride oynar mısın? Onun oyuncağı içeride. Ama kaybolursa? Babaanneyle bugün ne oldu?
Hadi.
Hasta mı oldu? Sen ona baktın mı?
Oo, o da biliyor, o da biliyor.
Midesini mi tuttu?
Uzandım ya, gelmiş bir buradan öpüyor, bir buradan gidiyor.
Ay.
Bir daha öpüyor, bir daha öpüyor. Ay bir duygulandım, bir duygulandım.
Babaannesine bakacak o benim kızım.
İnşallah, inşallah yavrum. Düşmesin insanlar elden ayaktan da ağır oluruz.
Babaannesine bakacak benim kızım.
Ağır oluruz da. Allah'ım.
Benim kızım bakar.
Bunu da sen anne.
Doldu saat herhalde. Gel buraya, gel.
Bildin mi? Gel.
Tuttum.
Gel.
Terliklerini giy gel. Peynir koyayım sana.
Gel, gel sandalyeye çık. Ah, çatalını düşürdün. Olsun, temiz verir anne.
Git sen şimdi çatal alma, dur ben alıp geleyim.
Gel sen buraya otur.
Otur oraya, ben sana peynir getireyim.
Gel arkadaşım yanıma otur. Sen benim arkadaşım değil misin? Bugün evcilik oynadık sabah seninle ya. Oynamadık mı yoksa? Hı? Şuraya otur, rahat oturursun. Ne oynadık bugün, annene söyledin mi?
Sonra da evde değil mi?
Neydi ismi bebeğimin? Benim bebeğimin ismi Betül. Senin bebeğin ismi Sare. Doğru mu? Yiyeceğim mi? Buradan peynir yani.
Ben benim madat.
Tam geliyor senin peynir. Şunu böleyim. Çatalın geliyor değil mi? Temiz çatalı. İyi akşamlar der, diler misin? İyi günler.
Yapamayın dedim.
Öpücük at buraya. Buraya, kameraya.
Yapamam.
Kovalasın seni tavşanlar.
Seni, seni, sizi seviyorum de bakayım.
Dedim.
Oraya diyeceksin, bana değil.
Yata.
Al.
Yata.
Anne görüyor musun? Hepsini yemiş. Al.
Aman yesin yesin. O yedi mi benim karnım doyuyor.
Bak.
Anlattın mı annene?
Babaanneye ne oldu?
Evcilik oynadığımızı.
Tam. No, no.
Benim Betül diye bebeğim vardı. Onu verdi bana.
Ha.
Onun bebeğinin ismi de Almina. Ay Almina diyorum. Sare. Ben diyorum ki benim bebeğimin ismi Sevim olsun. Hayır diyor. O babaanne diyor. Olmayacak diyor. <laughs> Doğru mu?
Ayağında terlik yok, kalkamazsın. Neyse çorabını çıkartırız.
<laughs> Gitti.
Oraya sakın karıştırma.
Hayır.
Tamam, oturabilirsin anneciğim.
Nerede oturuyor? Ha, fındıkların başında. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.